Öğrenci evde gıdasını almalı. Kahvaltısız göndermeyin, obez olabilir. Kahvaltı yapmadan okula giden çocuklarda obezite riskinin oldukça yüksek olduğunu belirten uzmanlar çocukların sıraya oturmadan önce mutlaka kahvaltı yapması konusunda uyarıyor. Efendim şimdi beslenme ve diyet uzmanı diyetisyen Beyza Vural Öten'e bir kulak verelim. Ee, kahvaltının önemiyle ilgili neler vurgulamış?
Büyüme gelişme çağındaki çocukların yaptıkları en önemli öğünlerden bir tanesi kahvaltı öğünü. Bu kahvaltı öğününü geciktirmeden ne kadar erken sürede yapılırsa bizim için o kadar iyi. Kilo alamayan çocuklar, büyüme gelişme geriliği olan çocuklar kahvaltıyı aksatmadan, saatini geciktirmeden tam zamanında yapmalılar. Çünkü gece boyunca on on iki saatlik bir uyku süreleri oluyor ve sonrasında yaptıkları ilk öğün de kahvaltı öğünü olmuş oluyor. Kahvaltısız okula giden çocuklarda dikkat eksikliği, konsantrasyon problemleri, okula uyum problemleri, davranış problemleri görülebiliyor. Öğrenme zorluğu görülebiliyor. Çocukların şekeri düşebiliyor, odaklanma problemleri olabiliyor. Dolayısıyla kan şekeri regülasyonu sağlaması için, enerji verebilmesi için ilk enerji kaynağını kahvaltıdan almaları çok çok önemli. Kahvaltı yapılmak, yapılmasından çok içeriği de oldukça önemlidir. Kahvaltıda olacak besin ögelerinin içeriği birbiriyle uyumlu olmalı. Çocuklar için besleyici olmalı. E, mutlaka protein kaynağı olan yumurta, peynir, süt ürünleri konulmalı. E, çünkü proteinler hem kas ve dokuların onarılımı, hem gelişimi, e, hem de tokluk vermesi açısından çocukların beslenmesinde olması gerekiyor. Mutlaka her gün bir yumurta. Yumurtayı çeşitlendirebiliriz. Her gün haşlanmış olmak zorunda değil. Omlet olabilir, sebzeli muffinler, kekler yapılabilir. Sağlıklı pankekler, krepler yapılabilir. Çocuğa çeşitli seçenekler sunmak önemli iştahı açısından. E, mutlaka vitamin, mineral kaynağı olan ve e, posa içeriği olan, bağırsak ve sindirim sistemini de hareketlendiren, antioksidan kaynağı olan meyve ve sebzeler olmalı. Ee, bizi yine tok tutacak e, sağlıklı yağlar, zeytin, ceviz, fındık, badem, avokado, tahin gibi sağlıklı yağlara yer vermeliyiz. Buna ek e, bir de tabii enerji kaynağı olması açısından da kompleks tahıllar, karbonhidratlar, tahıllı ekmekler, çavdar ekmekleri, e, yulaf gibi kompleks tahılları da tercih etmeliyiz. Kahvaltı yapmadan okula giden çocuklarda obezite riski ve metabolik sendrom riski çok daha yüksek oluyor. E, İnsülin direnci, e, tansiyon problemleri, lipid e, profilleri üzerindeki değişiklik daha fazla e, görülebiliyor. Çünkü kahvaltı yapmadan okula giden çocuklar sağlıksız seçeneklere okulda daha çok karşılaştığı için hazır gıdalara yönelebiliyorlar. Ve ilk öğünde nasıl bir besin tercih ederseniz günün sonunda aynı şekilde devam edebiliyor.
O yüzden diyetin çeşitliliğini ve gidişatını da kahvaltı öğünü belirliyor diyebiliriz. Kahvaltısız okula gidildiği zaman okuldaki sağlıksız seçenekler onların seçeneği olmuş oluyor, çocukların seçeneği olmuş oluyor. Burada çok yağlı ve basit karbonhidrattan oluşan açma börek gibi, poğaça gibi seçenekler ellerinin altında çok kolayca bulunabiliyor. Bunları tükettikleri zaman obezite, karaciğer yağlanması, çeşitli kalp damar hastalıkları, diyabet gibi sağlık problemlerine yol açabilir. Bunların tüketilmesinden çok vakit yoksa da, eğer evde kahvaltı yapmaya vakit yoksa da mutlaka sağlıklı kahvaltı alternatifleri aileler tarafından çantalarının konulmasını öneriyorum. Tabii çocuklar için en önemli şeylerden bir tanesi sözel uyarılardan çok davranışsal durumlar. Yani ailenin kahvaltı yapıyor olup olmaması da çocuğun seçimlerini belirliyor. Mutlaka kahvaltı ailenin de çocuğun da alışkanlıkları arasında olmalıdır.
Evet, ben kahvaltımı hafta içi geç yapıyorum iş yerinde. Hani işlerimi bitirdikten sonra atıştırıyorum. Çocuklar için önemli mi kahvaltı? Önemli. İşte ne yapıyoruz? Bazen yanına çocuk çocuklar da uyanır uyanmaz yemiyor artık Atabey.
Tabii.
Yani o saatte sabahın körü yumurta yemek istemiyor. Ne yapıyorum? Sandviç hazırlıyorum ben de çocuğuma. Güzel, sağlıklı, işte peynirli, domatesli falan. Öyle çoğu zaman yapıyoruz.
Tabii. Şimdi e, biz hepimiz çocuk olduk. Kahvaltısız gittiğimiz zaman mesela ya da kaçtığımız zaman, ya canın istemiyor gidiyorsun ama bir on beş yirmi dakika sonra, en fazla yarım saat sonra bir kantine bakıyorsun, bakkala bakıyorsun, yolda satılan <laughs> şeylere bakıyorsun.
Olmaz mı? Oldu tabii. Acık, acıkma durumu tabii. O sucukları belli olmayan böyle arkadan gördüğümüz üç tane sucuklu tost mesela.
Ha? Tabii ya. Tabii kuyruğa giriyorduk, alıyorduk, onları yiyorduk.
Evet, kuyruk.
Mesela e, onlar dediğiniz gibi e, ne kadar sağlıklı bilemiyorum. Tabii biz esnafımızı burada kötülemek istemiyoruz.
Ama ye- ya bizim zamanımızda bir tık daha sağlıklıydı her şey bence de.
Evet ama ama işte e, kilo alan çok arkadaşımız da olurdu, hasta olanlar da oldu, zehirlenenler de oldu.
Tabii.
Bugün de olur, yarın da olur. O anlamda söylüyoruz.
Aynen.
Yani hanımefendinin açıklamaları da öyle. Yani aç gittiniz mi en fazla yarım saat sonra kan şekeriniz düşüyor.
Acık, evet düşer tabii ki.
Çocuksunuz, ne yapacaksınız?
Hani böyle açken o abur cubur tatlı çikolata bunlar da hiç güzel değil.
Bakacaksınız etrafa. <laughs> Tabii.